Bu gece uykularınızı kaçıracak bir hikayeye hazır olun. Eğer kalbiniz zayıfsa, videoyu izlemeyi hemen bırakın. Çünkü anlatacaklarım, duyduğunuz en korkunç gerçek hikayelerden biri. Çin'in unutulmuş, lanetli köylerinden birinde yaşanan dehşet verici bir olay. Çin'in Guizhou eyaletinde, haritalarda bile zor bulunan bir köy var, lanetli Heian Köyü. Bu köy, yıllardır kimsenin cesaret edip gitmediği, karanlık bir geçmişe sahip. Söylenenlere göre, buraya giden herkes ya kayboluyor ya da aklını yitirerek geri dönüyor. Köylüler, geceleri duyulan fısıltılardan ve ormanda dolaşan gölgelerden bahsediyor. Ama en korkuncu, köyde bir ev var. Kızıl Kapı denilen, içine giren hiç kimsenin sağ çıkamadığı o ev. Bu efsane, bin dokuz yüz seksen yedi yılında üç üniversite öğrencisinin köye gitmeye karar vermesiyle yeniden gündeme geldi. Çıktıkları bu korkunç yolculukta her şeyi kaydeden bir kamera vardı. O kamera görüntüleri, izleyen herkesi dehşete düşürdü. Çünkü kayıtların sonunda öğrenciler ortadan kayboluyordu. Şimdi, elimizde kalan o son görüntülerden bahsedeceğim. Öğrenci bir, burası gerçekten ürkütücü. Sadece rüzgar değil, bir şey fısıldıyor gibi. Öğrenci iki, sessiz olun. Sanki biri arkamızda. O gece, üç öğrenci de sırra kadem bastı. Polisin yaptığı aramalar sonuçsuz kaldı. Fakat öğrencilerden birinin cep telefonu ormanda bulundu. Telefonda sadece bir ses kaydı vardı. Şimdi, cesaretiniz varsa dinleyin. Ses kaydı çalınır, ağır nefesler, garip tıkırtılar, derin ve fısıldayan bir ses duyulur, kaçamazsınız. İşte bu ses, araştırmacılar tarafından analiz edildi ve insan sesine benzemediği ortaya çıktı. Kızıl Kapı efsanesi mi gerçekti? Yoksa köyde yaşayan karanlık bir güç mü vardı? Bunun cevabını kimse veremedi. Ama bir şey kesin, o köye giren bir daha geri dönmüyor. Eğer bir gün Çin'in bilinmeyen bölgelerinde dolaşırsanız, gece fısıltılar duyarsanız, sakın ama sakın arkanıza bakmayın.